Merhaba arkadaşlar. Şu anda Malatya Kuluncak Tersan köyündeyiz. Ağaçlarımız kaba aşı ve susuz yetişmiş ağaçlarımız, kayısılarımız. Bugün de çapalama işlemlerini yaptık. Susuz tarımı tercih ettik. Burası rakım 1800 civarında ve suya ihtiyaç duymuyor. Şu an aylardan Temmuz, 1 Temmuz. Bakın arkadaşlar, Poyraz yamaç olduğu için bak toprak hala nemli. Bunları dikerken de derine dikiyoruz ve suyunu çayanlar alttan buluyor. Zeminden buluyor arkadaşlar. Yani susuz tarımı yüksek rakımlarda deneyebilirsiniz. Biz ilk başta yapmadık ama Kaliforniya solucanıyla dikim yapmanızda çok fayda var. Kaliforniya solucanı müthiş bir gübre. Biz bu sene biraz denedik. Bu kısımda Kaliforniya solucan yaptık. Ama sonuç diğerlerine oranla bu kısımda gelişmeler daha iyi. Yani şu ağaçla şu ağaç aynı ama bak şu aşağıdakiler, gözle görülür bir şekilde fark ediyor arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.